Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Yine bir çiçek bakımı videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda difenbahya çiçeği niçin yaprak sarartır, niçin yaprak döker ve bu çiçeğin bakımı hakkında bilinmesi gereken temel bilgiler nelerdir, yetiştirilmesi ile ilgili püf noktaları nelerdir? Bu konuları anlattığımız, uygulamalı bilgiler vermiş olduğumuz videomuza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videoların hazırlanması, ön hazırlığı ve çekimi gerçekten uzun zaman alıcı ve zahmetli işler. Bu tarz videoların devam etmesi için ve bizlere gayret ve şevk olması için videomuzu beğenmeyi ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri memnun etmiş olursunuz. Bu açıklamaları yaptıktan sonra işte karşımızda örnek ve güzel bir difenbahya çiçeği ve yine örnek bir yaprak, sarı yaprak. Ülkemizde en fazla yetiştirilen salon bitkisi difenbahya'dır. İsmini çok az kişi bilmesine rağmen bu çiçek her eve bir şekilde girmiştir ve yetiştirilmiştir. En çok şikayet edilen konu difenbahya'nın yaprak sarartmasıdır. Acaba difenbahya niçin yaprağını sarartır ve bunu önlemek için neler yapılması gerekir? İşte bu soruların tüm cevapları bu videomuzda olacak. Arkadaşlar, önce şunu bilmemiz gerekir. Bir çiçekte hangi çiçek olursa olsun hiç fark etmez. Difenbahya'dır, başka salon çiçekleridir, hiç önemli değil. Bir çiçek yaprağını sarartıyorsa mutlaka ve mutlaka rahatsız olduğu bir şey vardır. Nedir onlar? Ya kökünde bir problem vardır, yetersiz sulanma gerçekleşmiştir veya aşırı sulanma gerçekleşmiştir. Kökleri ya kuruma ile karşı karşıya veyahut da aşırı sulanma sonrasında çürüme ile karşı karşıya kalmıştır. Bunların dışında da hava sirkülasyonunun olduğu bir yerde bulunmuştur. Aşırı rüzgar çiçeği kötü etkilemiştir. Soğukta kalmıştır. Aşırı sıcakta kalmıştır, güneşsiz ortamda kalmıştır. Bunun gibi sebeplerden dolayı çiçekler yaprak döker veyahut da çiçekler yaprak sarartır. İşte örneğini gördüğümüz gibi. Çiçeklerin yaprak sarartmasının ve yaprak dökmesinin başka bir sebebi de saksısındaki problemlerdir. Nedir onlar? Saksının içerisindeki toprağa bir zararlı musallat olmuştur. İşte kurt gibi, böcek gibi, solucan gibi veyahut da böyle küçük sinekler gibi zararlılar musallat olmuştur. O zararlıların toprağa ve dolayısıyla bitkinin köküne vermiş olduğu zararlar sonrasında bitki rahatsızlığını yaprak sarartarak sizlere gösterir. Arkadaşlar, salon bitkisinin yaprağının sarartması size bir işaret fişeği olsun. Diyor ki ben rahatsızım, bu durumdan rahatsızım, benimle bir ilgilen, benim rahatsız olduğum bir konu var demek istiyor. Çiçeğim yaprak sararttı, ben bunu bir keseyim. Çiçeğim yaprak sararttı, bunu da keseyim, bunu da keseyim. Yani Yaprak sarartmaya devam ettiği halde sen sadece sararmış yapraklarını kesmekle yetiniyorsan çok büyük yanlış yapıyorsun demektir. Ne yapacaksın? Mutlaka senin halin nicedir, derdin nedir diye yakından ilgilenmek gerekir ki bu sıkıntıyı çözebilelim. Bu çiçeğimiz geçtiğimiz aylarda iki üç tane yaprağını sararttı ve bu benim için bir işaret fişeğiydi. Hemen dışarıya çıkarttım, bakımını yaptım. Şöyle gösterelim. Toprağını kazdığım zaman toprağının içerisinde bol miktarda beyaz beyaz kurtlara rastladım. Şu anda yok. Bu beyaz kurtları gidermek için hemen bitkinin saksısının üzerine şu şekilde göstereceğim. Bakın şöyle saksının üzerine, tabi biraz daha fazla yaptım ben. Kükürt koydum ve bu kükürtü toprak ile harmanladım. Kükürt doğal topraktaki zararlıları kovucu bir maddedir. Hem bitkiye faydası olur hem de toprağın içerisindeki zararlıları kovma özelliği vardır. Siz bir miktar kükürt alın. Nereden alabilirsiniz? Gübre satan yerlerde, bahçe malzemesi satan yerlerde kükürt bulabilirsiniz. Azıcık bir kükürt, bir iki kilo kükürt sizin işinizi hayli hayli görür. Böyle kükürt karıştırdığımız zaman diyebilirsiniz ki hocam ben kükürt bulamam, ne yapmam lazım? Alternatifi var mı? Evet, alternatifi de var. Tarçın da karıştırabilirsiniz. Kükürt kadar etkili olmasa da yine tarçın da doğal bir zararlı kovucu olarak kullanılabilir. Tarçın karıştırabilirsiniz. Ben bakımını yaptıktan sonra ve e, kükürtle uygulama yaptıktan sonra baktım ki yaprak karartması sona erdi ve sağlıklı bir şekilde büyümesini sürdürdü. Bu peki bu yaprak niye soldu? Arkadaşlar, difenbahya çiçeği normal şartlarda yukarıya doğru sürekli yaprak açar ve ortalama diyelim iki haftaya bir en geç bir tane yaprak çıkartır. İyi beslenen ve hızlı büyüyen bir difenbahya çiçeği iki haftada bir kocaman yaprak çıkartır. E yapraklar yukarıya doğru büyüdükçe bitki de dolayısıyla bitkinin ana merkezi yukarıya doğru kaydıkça aşağıdaki yaprakları da birer birer sarartır ve düşürür. Bu gayet normaldir. Bu bir hastalık nedeniyle oluşmuş bir sararma değildir. Bakın, çünkü yukarıdan yakın bir zamanda üç dört tane yeni yaprak çıkardı. Hatta çiçek açması için hazırlığa başladı. Difenbahya çiçeği çiçek açar mı? Evet, açar. Çok nadir görülür ama beyaz bir çiçeği vardır. Yakın bir zamanda çiçek açacak ve yine size başka bir videoda bu çiçeğimizin çiçek açmış halini de gösterebiliriz. Bu doğal bir yaprak dökülmesidir. Ha, şu da olmuş olabilir. Bakın burada ipten dolayı bir sıkıntı var. Yani ip burayı kesmiş ve yaprağa güç, enerji gitmediğinden dolayı bu yaprak sararmış ve dökülmüş olabilir. Artık bunu buradan kaldıralım.
Evet, bir tane yaprak çıkarttık. Şuraya bakalım. Şimdi bu çiçekler uzun boylu çiçekler olduğundan dolayı böyle destekler koymamız gerekir. Bu desteklere de mutlaka iple bağlantı yapacağız. İşte bu iplerin bağlantı noktalarını, ip bağladığımız yerleri de sık sık kontrol etmemiz gerekir. Bu yaprak belki de bu ipin vermiş olduğu bir zarar sonrasında dökülmüş olabilir. Şimdi farz edelim ki arkadaşlar şu yaprak sararmaya başladı ve bu yaprağı artık keseceğiz. Makasla kesmemiz gerekir. Makasla kesmeden önce makasımızı kolonya ile temizlersek bir peçeteye kolonya dökersiniz. Şu şekilde buradaki olası mikrop veyahut da bakterileri temizledikten sonra çiçeğe müdahale ederseniz, keseceğiniz yerleri bu şekilde temiz bir makasla keserseniz mikrop veyahut da bakteri bu bünyeye bulaşmamış olur. Buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar, difenbahya çiçeği niçin yaprak döker? Yaprak dökmemesi, yaprak sarartmaması için neler yapılması gerekir? Bunları madde madde uygulamalı olarak anlatacağız. Bir, sulama. Sulamada yapılan hatalar, yanlışlar bu bitkinin yaprak dökmesine sebep olur. Biz genelde ne yaparız? Böyle bir kap doldururuz, getiririz şar diye içine dökeriz. Ve buraya döküle döküle, aynı yere su döküle döküle burada bir çukurluk oluşur. Şöyle gösterelim size. Yani kenarları yüksek, alta doğru böyle bir çukurluk oluşur. Hep aynı yere suyu böyle özensizce döke döke su genelde şuradaki alandan aşağıya iner. Yani saksımızın şu kenarları neredeyse hiç ıslanmadan ortadan su aşağıya iner. Ama ben çok iyi biliyorum, bu saksıyı çıkartmış olsak bu bitkinin bütün kökleri şu saksının kenarlarındadır. Artık kenarlarına kadar gelmiş, büyümüş ve büyüyecek yer olmadığı için bu kenarlarda yoğunlaşmıştır çiçeğin kökleri. Şimdi siz sadece ortaya su döküp kenarlara su dökmediğiniz zaman bu kenarlardaki bitkinin kökleri suyu sağlıklı bir şekilde alamaz ve bu köklerin beslemek zorunda olduğu yapraklara enerji gönderemez ve dolayısıyla bu yaprakların sararmasına sebep olur. Ne yapacağız? Şimdi uygulamalı olarak size göstereceğiz. Örnek bir bitki sulaması nasıl yapılır ve sulama esnasında dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Bunları size göstereceğiz. Bakın burada bir bitki besinimiz var. Bitki besini koyabilirsiniz. Biz bitki besini koymayacağız. Peki bitkinin daha hızlı bir şekilde büyümesi ve çiçek açması, gösterişli olmasını düşünüyorsanız, gösterişli olmasını sağlamak için ne yapmamız gerekir? Size bir öneri. Bakın burada şeker var. Nasıl bir şeker? Amonyum sülfat şekeri. Halk arasında şeker gübre olarak bilinen bu gübreyi şimdi açacağız. Difenbahya çiçeğinizin hızlı bir şekilde büyümesi ve gelişim göstermesini istiyorsanız bu şeker gübreden yine aynı şekilde gübrecilerden rahatlıkla temin edebileceğiniz bu üç kilo, bu üç yıl yeter bize yani. Ağzı kapalı durması gerekir, hava almaması gerekir. Hava aldığı takdirde özelliğini kaybeder. Bakın böylesine büyük bir saksıya bir tatlı kaşığı şeker gübre, amonyum sülfat veyahut da üre de kullanabilirsiniz. Üre gübresi de kullanabilirsiniz. Bunu iki şekilde uygulama yapabilirsiniz. Ya bütün toprağın üzerine bu şekilde serpeleyerek üzerine su dökebilirsiniz veyahut da sulama suyuna karıştırırsınız. Karıştıralım, ben öyle yapacağım. Amonyum sülfatın içerisinde azot elementi vardır. Azot da bitkilerin hızla büyümesini sağlayan en önemli elementtir. İşte azotu biz sulama suyuna karıştırarak difenbahyamıza verebiliriz. Örnek sulama nasıl yapılır? Şimdi onu gösterelim size. En kenardan başlıyorum. Çünkü dediğimiz gibi bitkinin kökleri kenarlara yoğunlaştı. Hemen şöyle kenarını dolaştırıyorum. Bugün günlerden cuma. Ben genelde cuma günleri sulamasını gerçekleştiriyorum bu çiçeğin. Her hafta aynı gün sulama yaparsanız en doğru sulamayı gerçekleştirmiş olursunuz. Ve aynı ölçekle, aynı kapla, aynı şekilde sulamayı gerçekleştirmenizi tavsiye ediyoruz. Su rejimi değiştiği zaman bu çiçek sıkıntı yaşar. Yeterli. Hem şimdi gübre verdik hem de haftalık sulamasını gerçekleştirdik. Biz yazın haftada bir sefer, kışında işte yedi sekiz günde veya on günde bir sefer sulamasını gerçekleştiriyoruz. Siz bu günlerin sayısını birazcık azaltabilir, birazcık daha uzatabilirsiniz. Tercih size kalmış çünkü her evin nem ve sıcaklık derecesi birbirinden farklıdır. Ona göre bir sulama rejimi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi sulamada dikkat edilecek başka hususlar. Eğer ki kış mevsiminde ise çeşmeden soğuk suyu dört derecelik suyu doldurduk. Hemen hiç oda ısısına ulaşmadan soğuk bir şekilde getirip böyle bitkiye döktüğümüz zaman kökleri üşür ve bu bitki yaprak sarartır. Ve yine bulunduğu ortamda ani ısı değişiklikleri var ise, mesela salonda bulunuyor, salonda kışın dört derece, bir bakıyorsunuz gündüz dört derece, akşam klimayı açıyorsunuz yirmi dört derece, arada yirmi derecelik bir fark sürekli gidiyor geliyor ve bu ısı değişikliği sürekli devam ediyorsa yine bitki zarar görebilir ve yaprak sarartabilir. Buna da dikkat edelim.
Yine dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi de bu çiçeğin en düşük on iki on beş derece arasındaki bir sıcaklıkta bulundurulmasıdır. Eğer ki on iki on beş derece sıcaklıktan daha düşük sıcaklıklarda bulunursa yavaş yavaş yaprakları sararmaya başlar ve ömrü azalır. Yine böyle kapı ağızlarında, açık pencere kenarlarında bulunmasın, yaprak sarartma sebebidir. Eğer ki pencereyi açtınız ve pencereden gelen rüzgar bu çiçeği sağ sol yaptı ve dolayısıyla saksıdaki toprak yarıldı. Hava akımı topraktan içeriye girmeye başladı. Dolayısıyla kökler hava aldı ve kökleri üşüdü. Ne yapar? Hem bitkinin ömrü azalır hem de şu en alt yaprakları birer birer kurumaya başlar. Onun için pencere önünde bulunmamalı, pencerenin hafif kenarında bulunmasında fayda var. Direkt güneş ışığı görmeyecek, direkt güneş ışığı görürse yine yaprak sarartma sebebidir. Bunlara dikkat edelim. Penceremizin hafif kenarında aydınlık bir yerde bulunacak ve sık sık bitkinin yönünü değiştireceğiz. Güneş mesela şu taraftan mı geliyor? Bu taraftan geliyorsa yapraklar bu tarafa doğru bir süre sonra bakmaya başlar. Daha sonra biz hemen yönünü çeviririz ve yaprakların konumlarını, güneşe bakış açılarını değiştiririz ve düzgün bir şekilde büyümesini sağlarız. Eğer ki siz bu konumu değiştirmediniz, yapraklar hep bir tarafa doğru bakmaya başladı. Mesela şu yaprak güneşi çok az gördüğünden dolayı yavaş yavaş bu yaprak sararmaya başlayacaktır. Onun da güneş ışığından yeterli derecede istifade etmesi için arada bir böyle, arada bir böyle değiştirmek lazım ki bütün yapraklar güneş ışığından eşit şekilde istifade etsin ve tepedeki yapraklar bir tarafa doğru meyillenip şu ana gövdenin bir tarafa doğru eğilmesine mani olsun. Bakın bu bitki iki metre boyunda, hem ana gövdesi sağlıklı hem de dibinden dört beş tane yeni filizler çıkmış ve daha yeni filiz çıkmaya da devam etmekte. Bu kökleri de alttan dipten çıkan kökleri de ana gövdeden ayırıp başka bir saksıya diktiğiniz zaman rahatlıkla çoğaltabilirsiniz. Bir diğer dikkat edilecek şey de saksı değişimi. Saksı değişimi genelde bahar aylarında olur. Nisan, Mayıs, Haziran gibi aylarda rahatlıkla yapılabilir. Mesela şimdi şu bizim difenbahyamız olsun. Sadece şurası. Şu geri tarafını yok sayıyoruz. Sadece şurada küçücük bir bitkimiz var ve şöyle bir büyüklükte saksıda muhafaza ediyoruz. Ve biz bu saksıyı değiştirmeyi düşündüğümüz zaman bu küçücük saksıdan kocaman bir saksıya aldığımız takdirde ne olur? Bitki büyümesini durdurur. Genelde kök salınımı yapar. Kökleri düzensiz, dengesiz bir şekilde büyümeye başlar. Gövdesi büyümez, yaprakları çok az büyür ve yetersiz ve gösterişsiz bir çiçek haline gelir.
Ne yapacağız? Küçük bir saksıdan bir veya iki numara büyüğüne dikeceğiz. Biraz daha büyüdü. Tekrar değiştirmek gerekti. bir iki numara daha büyüğüne, bu şekilde yavaş yavaş büyütmek lazım. Birden küçük bir saksıdan kocaman bir saksıya aldığınız zaman difenbahya çiçeği düzgün bir şekilde büyümez. Alttaki yapraklar yetersiz beslendiğinden dolayı fazla büyümez, hem de sararıp solmasına sebep olur. Yaprak sarartmasının bir diğer önemli nedeni de toprak üzerindeki zararlılardır dedik. Toprak içerisindeki zararlıları kükürt aracılığıyla önleyebilirsiniz. Toprak üzerindeki zararlıları da şöyle bir sinek öldürücü sprey yardımı ile, mesela burada böyle küçük küçük sinekler mi var? Böyle üvez de denilir. Küçük sinekler mi var? Bakın şöyle. Tamam. Bu kadar yeterli. Bunun üzerindeki birçok zararlı bu sinek öldürücü sayesinde yok olacaktır. Ama biz burada bir hata yaptık. Size göstermek için hata yaptık. Sulama işlemini yeni yapmışsanız üzerine bu şekilde sinek öldürücü ve benzeri spreyleri birkaç gün sonra sıkmanızı tavsiye ederiz. Biz size göstermek için şimdilik yaptık ama normalde yapılmaması gerekir. Yine ek bir bilgi. Çiçeği koymuş olduğumuz yerde ne duvara, ne koltuğa, ne de başka bir yere, perdeye kesinlikle değmemesi gerekir. Bu çiçek kendisine dokunulmasından hoşlanmaz. Küçük çocuğunuz varsa çocuktan bu çiçeği uzak tutmaya çalışın ve diğer çiçeklere de çok yakın bulundurmayın. Yaprakları birbirine kesinlikle değmesin ve başka yerlere de herhangi bir şekilde temasta bulunmasın. Buna da dikkat edin. Değilse yine çiçeğiniz yaprak sarar. Eğer ki yaz mevsimindeyseniz ve bitkinizin neme ihtiyacı varsa bir sprey yardımı ile, fıs fıs yardımı ile şöyle yapraklarına su püskürtebilirsiniz. Çok sever. Hem güzel bir görüntü sağlar hem de bitkiye ihtiyaç duyduğu nemi bu şekilde sağlamış olursunuz. Evet, vaziyet böyle. Bakın çok sağlıklı bir çiçeğimiz var. Büyümeye devam ediyor. Dediğimiz gibi çiçek de açacak. Bu bizim size göstermiş olduğumuz dökülen yaprak normal şartlarda dökülen bir yapraktır. Yani bu çiçek yukarıya doğru büyüdükçe alttaki yapraklarını sıra ile sarartır ve düşürür. Bu normaldir. Ama çokça yaprak dökülmeye devam ediyorsa, üstteki yapraklar az büyüyor, alttaki yapraklar çok sararıp dökülüyorsa bunda bir sorun vardır. Mutlaka müdahale edilmesi gerekir. İşte ya saksısına bakacağız İçerisindeki zararları, zararlıları gidereceğiz veyahut da bulunduğu ortamdaki konumunu daha düzgün bir hale getireceğiz veyahut da sulama rejimini daha sağlıklı yapacağız ve bitkinin hızlı gelişmesi için gerekli bitki besinleri veyahut da gübrelerle takviye yapacağız. Gerektiği zaman hayvan gübresi de karıştırabilirsiniz saksının içerisine. Bu her türlü toprakta yetişebilen bir bitkidir difenbahya. Evet sevgili arkadaşlar, maksadımız sizlere bir bilgi vermek, fikir vermek ve çiçek bakımı hakkında sizlere faydalı bir içerik üretmekti. Umarım amacımıza ulaşmışızdır. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir çiçek bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.